O beni prenses peri yapıyor. Saçıma her gün sihir yapıyor. Onunla saçım pırıl pırıl parlıyor. Banyodan sonra da ışık saçıyor. Işıldar saçlarım parlar güneşte. Cansız büyüsüyle döndüm prensese.
Johnson's'tan yeni ışıldayan parlaklık serisi. Saçlarda prenses ışıltısı.
İlk Peanuts filmi sadece sinemalarda ve Happy Meal'da. Yeni Happy Studio uygulamasını indir, keşfetmeye hemen başla.
Bu kış çocuklar ve anneler ona bayılacak. Karlar ülkesinin eğlenceli dünyası şimdi lezzetine doyamayacağınız Ülker Kellogg's tahıl gevreği paketlerinde.
Tay tay nasıl da yürüyor. Yarınlara mutlu koşuyor. Ay ay aynı bana benziyor. Yarınlar umutla doluyor. Mama mama Molfix'te mutlu bebekler, mutlu yarınlar. Mama mama Molfix'te.
Molfix Comfort Fix sıvıyı hapsederek bebeğinizin cildini kuru tutar, esnek yan bantlarıyla özgürce hareket etmesine yardımcı olur. Mutlu anlarınız bölünmesin. Molfix'le mutlu bebekler, mutlu yarınlar.
Happy Meal'ındaki 4 özel kitapla macera dolu dünyaları keşfet.
Tatlı domatesler. Doma doma domates, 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 doma doma domates.
Mutlu bebeklerin sırrı rahat sindirim. Similac mutlu bebekler için yanınızda. Similak'ın içeriği bebeğinizin eksiksiz beslenmesine yardımcı olmak için, özel yağ karışımı ise mutlu göbüşler için geliştirilmiştir. Similak'la mutlu göbüşler, mutlu bebekler.
Evet, ben de bazen biraz uyumsuz giyinebilirim.
İlle de hep aynı şeyi giymek isteyebilirim.
Pantolonum abimin olabilir.
Bir düğmem de atlanmış. Ne yapayım? Ben çocuğum, bu benim tarzım. Uykumda kekeme, Düğüne bile kar montumu iki şapka takıyorum. Ben de bunu seviyorum. Çünkü dostum ben çocuğum, bu benim tarzım.
Onlar çocuklar. İstedikleri gibi olurlar. Cotton Kids.
Yani bu ne böyle? Bizim de işimiz gücümüz var sonuçta yani.
Hayır, adam yerine konmuyor muyuz burada?
Bekle bekle, beni sıcak bastı. Vallahi bozuluyorum artık.
Gelin Bimeks'e uygun fiyatlarla çeşit çeşit derin dondurucudan dilediğinizi seçin. Bu canım sebze meyveler bozulup tazeliğini kaybetmesin.
Minyonlarla çılgınca eğlen ve Happy Meal'ındaki harika lezzetleri keşfet.
Bir Fanta'yı hak ettim. En sevdiğim ses. Portakal tadına çok az kaldı.
Yalnız bekletmeye gelmez. Aç bir Fanta, sakın kaptırma. Fanta, oyun tadında.
Tatlı domatesler.
<laughs>